İki ipi birleştirip ilmeğimi kapatıyorum. İki zincir çekip ilk zincirin katından ilmek alıp kapatıyorum. Buradan ilmek alıp kapatıyorum. Çevirip ilmek alıp kapatıyorum. Yine çevirip bu şekilde ilmek alıp kapatıyorum. Çiçeğin kök kısmı için sihirli halka yapıp düğüm atıyorum. 5 zürafa yapıyorum. Kısa ipi çekerek halkayı kapatıyorum. En baştaki zürafaya düğüm atıyorum. Her zürafaya düğüm atarak devam ediyorum. Son olarak buraya da düğüm atarak bu sırayı tamamlıyorum. Bir üst sıraya bu şekilde düğüm atarak geçiş yapıyorum.
Kaç sıra çalıştığımızı böyle yanlamasına sayarsak anlayabiliriz. 3 sıra çalıştım. Yandaki zürafaya bu şekilde sıfırlayıp ipimi kesiyorum. Çiçeğin yaprağını yapmak için düğüm atıyorum. Buraya 3 zürafa yapıyorum. En baştaki zürafaya geri alıyorum ipimi, düğüm atıyorum. Tekrar buraya düğüm atarak artırma yapıyorum. Ortadaki zürafaya düğüm atıyorum. Bu yandaki zürafaya düğüm atıyorum. Tekrar düğüm atarak bu yanda da artırma yapıyorum. Sayım 4. Geri alıyorum ipimi, düğüm atıyorum. Ve yine her iki yandan artırarak sayımı 5 yapıyorum. Sayım 5. En baştaki zürafaya geri alıyorum ipimi, düğüm atıyorum. Artırmaları bırakıyorum. Sayım 4. Geri alıyorum ipimi. Her iki yandan eksilterek sayım 1 olana kadar devam ediyorum. Sayım 1. Birin tepesine düğüm atıp yaprağımı tamamlıyorum. Ve ipimi kesiyorum. Boruda 5 zürafa vardı. 5 yaprak çalıştım. Çiçeğin tohumu için sihirli halka yapıp düğüm atıyorum. 8 zürafa yapıyorum. Kısa ipi çekerek halkayı kapatıyorum.
En baştaki zürafaya düğüm atıyorum. Sırayla her zürafaya düğüm atarak devam ediyorum. Son olarak buraya da düğüm atarak bu sırayı tamamlıyorum. Bir üst sıraya bu şekilde geçiş yapıyorum. Her zürafaya düğüm atarak ilerliyorum. Kaç sıra çalıştığımızı böyle yanlamasına sayarsak anlayabiliriz. 4 sıra çalıştıktan sonra her zürafadan bu şekilde iğnemi geçiriyorum. Ve sıramı tamamlıyorum. Makasın ucuna bir miktar ip sarıyorum. Tohumu dolduracak kadar tohumun içine yerleştiriyorum. İğnedeki ipliğimi çekerek kapatıyorum. Fazla ipi kesiyorum. Ters çevirip başlangıç ipi çekiyorum ve bunu kesiyorum. Burayı karartmadan yakıyorum. İğnedeki ipliğimi bu şekilde buraya düğüm atarak kapatıyorum. Fazla ipimi kesiyorum. Çiçeğin diğer aşaması için 4 milim örgü şişi kullanıyorum. Orta parmağımın içinden dışına doğru böyle yaparak sihirli halka yapıyorum. Halkanın içinden tığımı geçirip ilmek alıp kapatıp şişe takıyorum. İlmek alıyorum, kapatıyorum, şişe takıyorum.
14 ilmek takıyorum şişe. 15. ilmeği alıyorum, kapatıyorum. Şişe takmıyorum. Bağlayacak uzunlukta ipimi kesiyorum. Bu şekilde ilmeğimi kapatıyorum. Şişten çıkartıp kısa ipimi tamamen çekerek kapatıyorum ve bu iki ipi alta alıyorum. Buradaki aralıktan tığımı geçirip tohumun ipini alta alıyorum. Tohumun ipini ayrı tutarak iplerimi bağlıyorum. Tohumun ipini kesiyorum ve burayı yakıyorum. Tığ ile çiçeğin kökünü açıyorum. Buradan tığımı geçirip bu şekilde iplerimi alta alıyorum. Açtığım kökün ipini çekerek kapatıyorum ve iplerimi bağlıyorum. Ayrı tutarak bağlıyorum. Yukarıdan gelen iki ipi kesiyorum ve burayı yakıyorum. Çiçeğin kök ipini iğneye taktıktan sonra 6 santimden çiçeğimi yerleştireceğim. Bir çiçeğimden, bir yuvadan, tekrar çiçeğimden ve buraya düğüm atıyorum. İpimi kesip burayı yakıyorum. 6 santim aralık bırakarak 3 çiçek yerleştiriyorum. Aynı şekilde buraya da çalışıyorum.
Düğüm atıp 3 zürafa yapıyorum. Her iki yandan artırarak sayımı 5 yapıyorum. Sayım 5, her iki yandan eksilterek sayım 1 olunca yaprağımı bitiriyorum. İki çiçeğin arasına bu şekilde iki yaprak yerleştiriyorum. Kapatma aparatının içine yerleştirip bu şekilde kapatıyorum. Halkanın içinden geçirip gözlüğe takacağım kısmı da geçirip kapatıyorum.